Miktarlarda ve ucuza mal üretmenin temel sorun olduğu bir ortamın anlayışıdır. Böyle bir yapıda tüketici etkin değildir. Bunun nedenleri şöyle sıralanabilir. Tüketiciler çok bilinçli değildirler. Çünkü bu dönemde ürün hakkında bilgi alabilecekleri kaynaklar yoktu ya da yeterli değildi. Tüketicilerin seçenekleri yoktu. Çünkü ne ikame mallar ne de doğrudan rekabet edecek ürünler vardı. Kıyaslama yapılacak ürünlerin olmaması kalite anlayışlarının oluşmasına engeldi. Kaynakların kıt olması talebin arzın üzerinde olmasını sağlıyordu. Bu da koşulsuz o ürünü seçmek durumunda kalmalarına neden oluyordu. Bu pazarlama anlayışı ne üretirsem onu satarım sözü ile özetlenebilir. Mamule yönelik pazarlama anlayışını benimsemiş işletmelerde işletme yönetiminin en iyi mamulü üretme ve bunları geliştirme çabalarına gireceği ve üretilen ürünün kendiliğinden satılacağı varsayılmaktadır. Bu anlayışta da tüketici ihtiyaç ve istekleri dikkate alınmamakta, tüm çalışmalar iyi bir mamul üretme çabalarında yoğunlaşmaktadır. Bu düşünceyi kabul eden işletme, en iyi ürünü üretme ve üretilen iyi ürünün mutlaka satılacağı varsayımından hareket ederek faaliyetlerini yönlendirir. Bu dönemin bir önceki üretime yönelik pazarlama anlayışının egemen olduğu dönemden farkı, tüketicinin bilinçlenip mevcut ürünler arasında kaliteli olanı, ihtiyaca karşılık vereni seçmesinin bir sonucu olarak işletmeleri daha kaliteli üretimde bulunmaya zorlamasıdır. Bu dönemin bir diğer önemli özelliği ise işletmelerin reklam yoluyla